İzmit Belediyesi'nin bir süre önce başlattığı ucuz et satış noktalarında halka ucuz et satmaları Kasaplar Odası Başkanı İsmail Şalgam tepki gösteriyor. Kasaplar Odası İsmail Şalgam TV41 kameralarına yaptığı açıklamasında İzmit Belediyesi'nin ucuz et satarak Kocaeli'de 700 tane kasabın mağduriyetine sebep oluyor. Oysa Derince Belediyesi çiftçiye destek amaçlı süt ve süt ürünleri satışı yapıyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi de destek verdiğini açıkladı dedi ve şöyle devam etti.
Şimdi biz tabii ki eti her hafta belirlenen kombinelerden, kesimhanelerden, mezbahalardan, Ulusal Kırmızı Et Konseyi'nin her hafta topladığı fiyat topluyor mesela mezbahalardan fiyatlar alıyor serbest piyasaya göre. Ona göre dana karkas etimizi alıyoruz. Her hafta da bu değişiyor. 450-460 bandında dana karkas şu anda etimiz. Biz aldığımız kemikli etleri, dana etini kemiksiz yapıyoruz. %25 siniri ve kemik çıkıyor. Bunun yanında %1 KDV'miz, %3 de banka komisyonuyla beraber zaten kemiksiz maliyetimiz 640'ları buluyor. Kasap esnafımız bunu 700 civarında satıyor. Şimdi bizim onun nereden et aldığını, yani İzmit Belediyesi'nin veya aldığı fiyatın yüksek olup belediyenin bütçesinden zararını edebilir.
Süspanse mi ediyordur?
Onu da bilemem. Yani bu konuyla alakalı benim pek bir bilgim yok.